Selamlar, merhabalar arkadaşlar. 25 Ekim Salı gününde kampımızın tam 49. gününde sizinle beraberiz. Ne yapıyoruz? Denemeler çözüyoruz. Son 3 gün, son 3 deneme. Bugün üçdörtbeş yayınları 25'li Fen Bilimleri denemesinin 13. denemesinde kimya kısmını çözeceğiz arkadaşlar. Bakın denememiz bu şekilde. Geçen seneki baskı, bunu çözeceğiz beraber. Sizinle beraber hani bunu alırsanız buradan da takip edebilirsiniz ama eğer denemeyi edinmediyseniz benim size tavsiyem böyle videoda ilk karşına çıkıyor ya. Soruyu çöz, ondan sonra çözümü izle ve ona göre netlerini hesapla, bakalım artık oturmuş mu? Zaman kaybetmeyelim. Hadi gelin beraber denememize başlayalım. Neredeydik? 13. deneme dedik. Bakalım bakalım sorular nasılmış. Geldik. Tabi arka fontumuzda denemenin kapağıyla bugün şöyle uyuyor birazcık, değil mi? Yeşil yapalım dedik. Farklı farklı olsun dedim artık, kampın son günleri ya. Hep aynı renk, hep aynı renk, canımız sıkıldı. Şimdi güzel olsun dedim. Birazcık böyle farklı farklı yapalım. Böyle bir içimiz açılsın. Şimdi geldik 8. sorumuza. Yani fen bilimleri denemesi olduğundan dolayı 8 ile 14 arası kimya kısmı arkadaşlar. Neredeyiz? 13. denemedeyiz. Bak şimdi. Metalik bağ ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. Bak, metal atomlarını bir arada tutan kuvvettir. Saf metal atomları nasıl bir arada duruyordu? Sodyumdan örnek veririm hep. 11 dedim. 2, 8, 1. Şimdi metaller son katmanlarındaki elektronlarını verme eğiliminde olduklarından dolayı şöyle oluyordu. Metal katyonlarının her biri bu elektronların serbest hareketinden yararlanarak, yani buradaki elektronlar serbest elektron denizi denilen bölgelerde böyle takılıyorlardı. Buradaki katyonlar da bu elektronların her birini birbirlerinin değerlik elektronlarına çekim uygulayarak elektrostatik bir çekimle metal atomları bu sayede bir arada duruyordu. Bu elektron denizine de ben ne diyordum? Metalik bağ demiş oluyordum. Metalik bağ buydu. Metal atomlarını bir arada tutan kuvvettir, doğrudur. Artı yüklü metal katyonları ile eksi yüklü elektron denizi arasında elektriksel çekim kuvvetleridir. Anlattık. Bağın sağlamlığı arttıkça metalin erime noktası azalır mı? Hayır. Bağ sağlamlığı arttıkça onun böyle ayrılması zorlaşacağından daha çok ısı vermemiz gerekir. Yani zorlaşır onun sıvı hale geçmesi ve erime noktası yükselir. O zaman C seçeneği 1 ve 2 doğru seçenek dedik. Hadi gelin 9. sorumuzu görelim arkadaşlar. Türler arası etkileşimlerle alakalı bir soru. Yukarıdaki moleküllerin yoğun fazda içerdikleri baskın etkileşim türlerinin eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar bakın. Ametal, ametal kovalent bağ yapar. İkisi de farklı olursa molekül direkt polar olur demiştik. Buradaki molekül de bakın direkt iki farklı atom polar molekül. Polar moleküllerin üzerinde bağ elektronlarını farklı güçte çekmelerinden kaynaklanan eksi ve artı yükler olurdu. Yani burada klor kısmen eksi, hidrojen kısmen artı. Bunlara biz dipoller diyorduk. Polar polar etkileşimleri dipol dipol etkileşimleridir. Doğrudur.
Şimdi HF, HF. Hocam bu da dipol dipol diyebilirsin. Ama şöyleydi. Özel olarak dipol dipol etkileşimlerinde flor, oksijen ve azot. Bunlar direkt hidrojene bağlandıysa burada bakın flor direkt hidrojene bağlanmış. Flor eksi hidrojen artı dedik. Çünkü daha elektronegatif olduğundan bağ elektronlarını flor yine burada deminki mantık. Bakın daha elektronegatif kısmen eksi kısmen artı dedik. Kısmen eksinin manası elektronlar flora daha yakın demekti. Ama burada flor daha çok periyodik sistemin en elektronegatif 3 elementi flor, oksijen ve azot olduğundan dolayı buradaki yük farkı daha çoktu. Yani buradaki güçler birbirlerini daha sağlam çekiyorlardı. Yani burada sonuçta bu bağı oluşturan, bu moleküller arası bağları oluşturan bu kısmi eksi kısmi artılardır. Özel adı FON'ye hidrojen bağlanınca hidrojen bağı oluyordu. Doğrudur. Karbondioksit, karbondioksit arkadaşlar. Karbondioksitin Lewis yapısına baktığımızda bak karbon 6'dır. 2, 4 şeklinde açarım. Şu son katmanı, son katmandaki elektronları böyle değerlik elektronları gibi yazarız. Ben size demiştim ki tek kalmaz. Yan yana olursa bağ olmaz ama tek olursa bağ oluşturur. Merkez atom üzerinde OEÇ yoksa, yani karbon baktığın az olan merkez atom kesinlikle apolar bir moleküldür. Apolar bir moleküldür. Apolar apolar indüklenmiş dipol. İndüklenmiş dipol London kuvvetlerini yapar. Doğrudur. Yani 1C pardon 3C 1A 2B olacak yani burada A seçeneğim doğru olacak. Tabi karbondioksitin Lewis yapısı nasıl hocam? Hidrojen, şimdi oksijen var mesela. Oksijen de 2 6 şeklinde diyor. Son katmanda 6 elektron var. Atom numarası 8'dir oksijenin. Karbon merkez atom. Böyle 4 tane yazıyorduk. Aynısını yaptım konu anlatımlarında. Bir daha yapıyorum. Şimdi oksijenin 6 tane vardı. Böyle ilk önce teker teker sonra eşleştirerek yazıyorduk. Değil mi? Hani dedik ya boş kalmaz eşleşir. Bak ne yaptı? Bunlar eşleşti. Ama oktetler tamamlandı mı? Hayır. 1, 2, 4, 6 dedik. Hayır, oktetler tamamlanmadı. Bak bunlar da o zaman bağa katılacak. Bakın şuradaki tekler de bağa katılacak. Karbondioksitin Lewis yapısı budur. Şimdi burada bağlara baktığımızda bağların polar olduğunu söyleyebiliriz. Bağlar polar. Ama molekülün kendine baktığımızda merkez atom üzerindeki OEÇ'ye bakıyorduk. OEÇ yok. Yani ortaklanmamış elektron çifti yok. O zaman apolar molekül diyorduk. Molekül apolar, yani vektör gibi sola sağa çekim eşit, kutupsuz, yani moleküle baktığında yük simetrik dağılmış diyoruz. Yani A seçeneğim doğru seçenek dedik. Bir hatırlatma yapmak istedim. Yüzeysel geçmeyelim diye. Geldim 10. soruma. 10. sorumuza baktığımızda arkadaşlar diyor ki yukarıdaki periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi potasyum 4. periyotta bulunan toprak alkali metaldir. Şimdi potasyum bakıyorum 4. periyotta ama 1A grupları alkali metal arkadaşlar. Alkali metal, yani bu yanlış. Atom çapı en büyük olan potasyumdur. Şimdi çap periyodik sistemde soldan sağa doğru azalır, yukarıdan aşağı doğru artar demiştik. Bunu M açı yazabilirsiniz. M açı, M açı, Soldan sağa doğru, yukarıdan aşağı doğru arttı, azaldı, arttı, azaldı, arttı, azaldı, arttı, azaldı, arttı, azaldı. Çap diyor bana soldan sağa doğru azalır, yukarıdan aşağı doğru artar. Bunu yaptığınızda bakın en büyük potasyum olduğunu görürsün. Çünkü en büyük 4. periyot olacak. Soldan sağa doğru da azalacak çap. O zaman potasyum çapı en büyüktür. B seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. Var mı sıkıntı? Kükürtün katman elektron dizilimi 2,6'dır diyor. Bak kükürt 3. periyotta. 3. periyotta ise 3 tane katmanı vardı. Yani kükürt şöyle olacak. 2, 8, 6. 3. periyot 6A grubu. Gördüğünüzde 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A. Gördüğünüz gibi kükürt 6A grubunda. Yani bu yanlış. Burada bu şekilde vermiş. Atom numarası en küçük olan bromdur diyor. Arkadaşlar atom numarası bak hidrojen 1, helyum 2, yani soldan sağa doğru artar. İşte lityum 3, yukarıdan aşağı doğru da artar. O zaman bromun ki en büyüktür, en küçük değil. Değil mi? Yani bu da yanlış. Bakın magnezyum değerlik elektron sayısı neondan büyüktür diyor. Şimdi magnezyum 2A grubunda son katmandaki elektronlar değerlik elektronlarıydı. Bir de 3. periyotta, yani magnezyum 3. periyotta olduğundan tık 2, 8 son katmanda 2 elektron olacak çünkü 2A grubunda. Şimdi neona baktığımda da neon şimdi ikinci periyotta 2, şimdi 8A grubunda yer aldığı için bakın 6A, 7A, 8A bir soy gaz 2, 8. Bunun değerlik elektronu 8, magnezyum değerlik elektron sayısı 2. Son katmandaki elektronlar bakın bunun 2, bunun 8. O zaman ne demiş olduk? Magnezyum değerlik elektron sayısı neondan büyük değil küçüktür. Çünkü 2'dir. Bu da yanlış. B seçeneğim doğru seçenek demiş olduk. Geldik arkadaşlar nereye? Yani video uzarsa uzasın umurumda değil. Her seçeneği sen anla, bana yeter. Senin anlaman için uğraşıyorum, tamam. Şimdi bakın 11. soruya baktık. İşte bir Erlenmeyer, şu gördüğünüz aletin ismi Erlenmeyer'di. Yarısına kadar saf su doldurularak üzeri kapatılıyor. Bu Erlenmeyer sıcaklığın sabit olduğu ortamda bir süre bekletildiğinde zamanla kaptaki su seviyesi ve buhar tanecikleri şekildeki gibi oluyor. Bak azalıyor. Şimdi burada su var. H2O sıvısı var. Burada H2O gazı var. Azalmış ama 10. dakikadan sonra artık azalmamış. Yani burada H2O sıvısıyla H2O gazı dengeye gelmiş. Sıvı buhar dengesi. Yani H2O sıvısıyla denge H2O gazı demiştik. Buradaki dengedeki buharın basıncına da ne diyorduk? Denge buhar basıncı.
Değil mi? Şimdi bakalım, ortam sıcaklığının etkisiyle bir miktar sıvı buharlaşmıştır. Doğrudur. Dengeye gelene kadar bir miktar gitmiş. Sonra dengeye gelince sabit zaten. 10. dakikada sıvı buharıyla dengededir. Öyle dedik, doğru. 10. dakikadan itibaren bakın seviye değişmiyor. Oradan anladım. 10. dakikadan itibaren buharlaşma olayı durmuştur. Arkadaşlar denge dinamiktir. Bakın her zaman sıvı gaza, gaz sıvıya dönmeye devam eder. Ama bu eşit hızda devam ettiğinden dolayı biz burada sabit görürüz bunu. Burada duran bir şey yok. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Bu yanlıştır. Burada doğru seçeneğim B seçeneği 1 ve 2 demiş oldum. Ve geldim nereye? 12. soruma arkadaşlar. Şimdi çözeltilerin kaynama noktası, donma noktası gibi bazı fiziksel özellikleri birim hacimde çözünen madde miktarına ve maddenin tanecik sayısına bağlı olarak değişir. Bu özelliklere koligatif özellikler denir. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisi çözeltilerin koligatif özelliğiyle ilgili değildir diyor. Ortamın derişimine bağlı olarak değişen değil mi? Derişime bağlı değişen özellikler koligatif özelliklerdi. Bunlar şöyle dedik. Derişim arttıkça uçucu olmayan bir madde ilave edersem bir sıvının ne yapıyordu arkadaşlar? Buhar basıncı azalıyordu. Kaynama noktası artıyordu. Donma noktası ne yapıyordu? Azalıyordu. Bunlar koligatif özelliklerdi. Ozmotik basınç vardı, bir de ters ozmoz vardı. Onunla alakalı bir soru olmadığından dolayı o kısma girmedim. Şimdi karayollarında şimdi değildir diyor bakın. Şimdi bunlarla alakalı olmayacak. Karayollarında buzlanmayı önlemek için tuz dökülmesi. Dedik derişim artarsa donma noktası düşer. Donma noktası düşerse 0 derecede donacak su eksi 10'da donar. Hava eksi 5 iken su hala sıvı halde kalır. Dolayısıyla tuz dökmek koligatif özelliklerle alakalı bir durumdur. Yağlı lekelerin karbon tetraklorü kullanarak temizlenmesi. Hocam bunun ne alakası var? Şimdi yağ apolar bir madde gibi düşünülebilir. Karbon tetraklorü, bakın karbon merkez atomsa molekül apolar olur demiştik. Apolar apoları çözer, benzer benzeri çözer. Yağlı lekelerin karbon tetraklorü tarafından çıkarılması benzer benzeri çözer. Yani bu tanecik yapılarının benzerliğiyle alakalı bir durum değil. Bakın uçak kanatlarının alkolle yıkanması yine donma noktasını düşürüp uçağın soğukta, yani gökyüzünde soğukta düşük sıcaklıklarda rahat rahat uçmasıyla alakalı bir durum. Yani bu neyle alakalı? Koligatif özelliklerle alakalı. Sabit basınç altında kaynamakta olan saf suya şeker eklendiğinde kaynamanın bir süreliğine durması. Çünkü kaynama noktası yükselir. Sıcaklık yükseldiğinde kaynama tekrardan başlar. Yani derişimle alakalı bir özellik, koligatif özellik demiş olduk. Arabaların radyatörlerine antifriz konulması yine donma noktasını düşürüp soğukta arabaların rahat rahat çalışmasıyla alakalı bir durum. Burada B seçeneği koligatif özelliklerle alakalı değil demiş olduk sevgili arkadaşlar ve hemen ne yapıyorum? Geliyorum 13. soruma.
Şimdi 13. sorumuza baktığımızda diyor ki bana 2 mol sodyum hidroksit içeren bir sulu çözelti 1 mol sülfürik asit içeren sulu çözeltiyle boş bir kapta karıştırılıyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bir asit baz tepkimesi bak. Sodyum hidroksit bir bazdır. Ben bunu ne yaptım? Sülfürik asitle karıştırdım. Gitti. Bak sodyum artı OH eksi. Burada hidrojen artıdır. Sülfat şu 2'yi tepeye atarsam 2 eksidir. Şimdi bazdan artı ne yapıyordu? Asitten eksi geliyordu. Na artı SO4 2 eksi çaprazlama yaptım. Bu tuzu elde ettim. Geri kalan kısımda suyu oluşturuyordu. Denkleştirme yaparsam şimdi burada ne demiş olduk? Bakın sülfat 1, sülfat 1, sodyum 2, sodyum 2. Buradan da 2 hidrojen, 2 hidrojen, 4 hidrojen, 2 koydum. Hidrojenler de 4 oldu. Bakın 4 oksijen, 2 oksijen, 2 oksijen, 4 oksijen. Şimdi sen buradan 2 mol sodyum hidroksit koyarsan başlangıç için karşısında 1 mol sülfürik asit tepkimeye koyarsan tepkime katsayıları mol oranlarını veriyordu. 2 mol buradan tepkimeye girerse 1 mol buradan tepkimeye girer. Değil mi? Sonuç olarak 1 mol sodyum sülfat, 2 mol su oluşur. Hadi oluşturalım. O zaman 2 mol buradan azaldı. 1 mol buradan azaldı. Bakın 2'ye 1 oluştuysa 2 azaldı 1 oluştu. O zaman buradan 1 mol sodyum sülfat, 2 mol su oluşur. Son durumda ben baktığımda elimde baz ve asit kalmaz. 1 mol sodyum sülfat oluşur. 2 mol su oluşur. Bu oluşan, şimdi bak bu kuvvetli baz, bu kuvvetli asit. Oluşan tuz nötr tuz. Yani son durumda 25 santigrat derece için baktığımızda pH 7'dir, ortam nötrdür diyebiliriz. Şimdi bu doğrudur. Tepkime bu şekilde yazdığımız gibi. Tepkime sonucu sodyum sülfat iyonik yapılıdır. Doğrudur. Katyon ve anyondan oluşuyor. Elektron alışverişi. Oluşan çözelti elektrik akımını iletir. Asitle bazlar bir de iyonik yapılı tuzlar suda iyonlaşabildikleri için elektriği iletiyorlardı. Tepkime sonunda ortamın pH değeri oda sıcaklığında 7'den büyüktür diyor. Hayır. Oda sıcaklığında yani 25 santigrat derecede asit de baz da kalmadığı için ve asitim de bazım da kuvvetli asit ve kuvvetli baz olduğu için ne diyeceğim? pH eşittir 7'dir diyeceğim. Sodyum sülfat bileşiği nötr karakterlidir. Nötr tuz dedik arkadaşlar. D seçeneğim burada doğru seçenek olmuş oldu. Geldim nereye? Son soruma geldim ve 14. sorudayız sevgili canavar tayfa. Geldim 14. soruma. Diyor ki sabun ve deterjan için özelliklerinden hangileri ortaktır? Şimdi sabun uzun yağ asitlerinin böyle sonunda C, O, O grupları oluyordu. Eksi ve artı sodyum artı diyordum. Sodyum olursa hatta sert, potasyum olursa yumuşak sabun oluyordu. Şimdi deterjan ise böyle apolar kısımların yine şöyle dedik C böyle SO3'lü. Bir de buna sodyum bağlanacak. Sülfat ya da sülfonat tuzlarıydı. Bunlar petrol kökenliydi. Bunlar petrol kökenli.
Nereden anladım? Böyle kükürt falan olursa ben buna deterjan diyordum. Değil mi? Daha kimyasallı. Bak, etken maddelerin tuz yapısında olması. Evet. İkisinde de bir şöyle anyona katyon bağlanıyor. Katyona anyon bağlanıyor. İkisi de tuz yapısındadır. Doğrudur. Doğada kolaylıkla parçalanabilmesi. Sabun parçalanır ama deterjan parçalanmaz arkadaşlar, ortak değildir. Eldesinde petrol türevlerinin kullanılması deterjan için doğrudur ama sabun için doğru değildir. Sabun yağdan elde edilir. Yağların bazlarla karışımından elde edilir. Yani burada A seçeneği yalnız bir ortaktır dedik ve bugün de deneme çözümümüzün sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Hadi gelin bakalım işaretlememizi de yapalım. Kaldı son iki, artık ayrılıyoruz. Biliyorum çok üzülüyorsun ama <laughs> evet. Oh be kurtuluyoruz diyorsun değil mi? Rahatlıyoruz artık falan diyorsun ama daha AYT var, bırakmayacağım peşini. Hadi gelin bakalım işaretlememizi yapalım. Kaldı son 2. Yani artık sevinsek mi üzülsek mi bilemedik ama son 2 günde sizinle beraber olacağız. Şurayı bir büyütmek istiyorum arkadaşlar. Bugün 49. gündü. 49. günde birinci videoyu yaptık. Yani 13. denemeyi sizinle birlikte çözdük ve burada kaldık. Yine dediğimiz gibi yarın sizinle beraber 14. denemeden devam edeceğiz. Tabi sene içerisinde bu 25 denemenin 25'ini de ben çözeceğim. Hepsi kanalda olacak. Ama sizden ricamız çok çalışmanız arkadaşlar. Bizleri takip etmeniz, videolarımıza beğeni atmanız, yorum atmanız, kanalımıza abone olmanız, arkadaşlarınıza kanalımızdan bahsetmeniz. Böyle yaparsanız inşallah hep beraber çok mutlu olacağız. Hedeflerimize ulaşacağız. Şimdilik burada kaldım. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.